Dış gebelik yaşayan bir insanın şifasına vesile olmak istiyorsanız gözlerinizi kapatın. Türkiye ve Azerbaycan haritasını gözünüzün önüne getirin. Hazar Denizi'ne bakın. Hazar Denizi'nde bir bebek hayal edin. Bu bebeği alıp gökyüzünden Marmara Denizi'ne koyduğunuzu 4 dakika hayal edin. Böylelikle fallop tüplerindeki bebeğin rahme konmasına vesile olursunuz. Marmara Denizi rahim demek. Hazar Denizi'nde bebek dış gebelik demek. Refik Korkmaz Bilinçaltı Sembol Dili Eğitimleri Dış Gebelikten Kurtulmak meditasyonunu sundu.